Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Al sinyali başlıklı video serimizle karşınızdayız. Bu serimizde ne yapıyorduk? Bizim indikatörlerimiz 600 adet hisseyi tarıyorlardı ve bu taramanın neticesinde yukarı doğru dönen hisselerimizi bizim karşımıza getiriyordu. Biz de sizlerle birlikte grafiğini inceliyorduk. Hemen başlayacağız. Başlamadan yasal uyarıda bulunalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Dedik ve hemen başlayalım. Arkadaşlar endeksten de dolayı nedir? Al sinyali veren hisse sayımız aslında çok. Aralarından birkaç tanesine ne yapacağız? Bakacağız. Şimdi öncelikle ilk sırada Ege Endüstri hissemiz geliyormuş. Hemen grafiğini açtık. Sinyal işte bu mavi okla birlikte geliyor arkadaşlar. Ne zaman gelmiş? Dün gelmiş. Bugün ne olmuş hissemiz? Düşüş göstermiş. Aslında bugün düşmüş olması hisseye yeni girecekler için nedir? Bir caziplik oluşturuyor. Fakat hangi durumda? Endeksimiz yarın pozitif açıp günü pozitif tamamladığı takdirde hani bu hissemiz içinde bir ışık ne oluyor? Doğuyor ve yukarıya doğru gitmesini bekler miyiz? Bekleriz. Tabii ki yarın endeksin yönüne göre değişebilecek bir durum. Ege Endüstri hissemiz bundan zaten birkaç gün önce arkadaşlar, bir hafta önce yeni bir dip daha oluşturmuş. Hissemizin son açıklamış olduğu bilançolar maalesef iyi gelmedi. Bunun da etkisi büyük hissemizin düşüşünde. Dedik, kapattık. Nereye geldik? Türker Proje hissesine geldik. Bakalım al sinyalini ne zaman vermiş? Arkadaşlar mavi oku görüyorsunuz. Bu mavi ok dün belirmiş. Bizim diğer iki indikatörümüz 4 gün önce al sinyalini veriyor. Üçüncü indikatörümüz de 2 gün önce veriyor. Bu sinyallerle birlikte hissemiz yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Bugün günü kapattığı seviye 471,50. Geçmişteki son tepe noktamızın üstünde bir kapanış yaptığından dolayı önemli bir eşiği geçmiş. Hissemizin normalde nereye gitmesini bekleriz? 501,06 seviyesine de bir dokunmasını bekleriz. Onu da aşacak olursa yeni hedefi 568,5 olacaktır dedik ve kapattık. AYCS geldik. Altın Yunus Çeşme hissemizin grafiğini açtık. Grafikte hissemizin dün bir sinyal verdiğini, al sinyalini dün yaktığını gösteriyor. Nihayetinde bugün de kırmızı yakmış. Bugün endeksimiz arkadaşlar biraz sıkıntılıydı. Endeksin de etkisi var. Birçok hissemizin bugün kırmızı yakmış olmasında. Eğer endeks yarın pozitife geçecek olup yani artı birleri özellikle bulacak olursa bu hissemizde kaldığı yerden yukarıya devam edebilir diye düşünüyoruz. Dedik FMIZP kodlu FMP İzmit Piston hissemizin grafiğini açtık.
Grafikte yine dün bir al sinyali, bugün yine bir kırmızı. Hissemiz zaten 6-7 günden beri yataydaymış. Çok büyük bir caziplik yok ama hissemizin grafiğine baktığımız zaman bir anda hacimli bir şekilde %7, %8'lerle yukarıya yönelme ihtimali var arkadaşlar. Böyle pusuya yatmış bekliyormuş gibi bir izlenim veriyor hissemiz. Tabii ki ne yapacağını bilemeyiz. Ama şu grafiksel anlamda baktığımız zaman daha önce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tepe oluşturmuş. Ve şu andaki fiyatı birçok tepenin dip seviyesine de tekabül etmekte. Bundan dolayı buralardan primlenip yukarıya doğru gitme ihtimali hissemizin var. Dedik Kaplamin'e geldik. Kaplamin hissemizde durum nedir arkadaşlar? 2 gün önce bir al sinyali veriyor. Ama hissemizin grafiği çok da cazip değil. O yüzden geçtik. Yaprak hissesine geldik. Yaprak hissemizde 2 gün önce bir al sinyali geliyor. Hissemiz yukarıya doğru gidebilir. Fakat hissemizin finansal verileri de biraz sıkıntı olduğundan dolayı çok cazip gelmedi bize. Geçtik. Nereye bakalım? Pamel'e bakalım arkadaşlar. Pamel'de durum nedir? Pamel hissemizin grafiğini açtık. İki tane seviyemiz var. 84,46, 76,24. Bu hissemiz artık son 5 günden beri yeşil yakmış. 84,46'nın üstünde bir gün kapanışı yapmamış. Bunu yaptığı takdirde yükselişinin hızlanma ihtimali de artacak arkadaşlar. Fakat şu an için halen fırsat hissemizde devam ediyor. Böyle bir anda daha önce yapmış olduğu gibi hızlanıp, hacimlenip yukarıya doğru yönelmesini istiyoruz. Hissemizin finansal durumu çok kötü değil. Daha önce yapmış olduğu yükselişlerin benzerini yapmasını istiyoruz. Yani 12 günde %27 vermesini veyahut 14 günde %34 getiri sağlamasını ümit ediyoruz hissemizden dedik, kapattık. TG SAS, TGS dış ticaret hissemizde durum neymiş? Arkadaşlar kendi kanal yapısı var. Bu kanal yapısına göre ne zaman aşağıdaki sarı çizgiye dokunsa yukarı gidiyormuş. Dokunuyor yukarıya, dokunuyor yukarıya, dokunuyor ve yukarıya gidiyormuş. Hissemizin şu anda bulunduğu konum ortada arkadaşlar. 3 gün önce bize bir sinyal gelmiş. Diğer indikatörümüz de bir gün sonra veriyor. Yani hissemiz tamam 91,70'e dokunacakmış ama bu hissemize giriş yapabileceğimiz yer alttaki yine sarı çizgimize dokunduğu zaman olacak. Şu an için bir cazibiyet yok diyebiliriz hissemizde. Dedik ve hemen bir diğer hissemiz nereye geçelim? Kütahya Porselen'e geldik. Bir bakalım ne zaman bir sinyal vermiş.
Hissemiz dün sinyalini veriyor. Üçüncü indikatörümüz tarafından. Fakat diğer iki indikatör 4 gün önce sinyal veriyor. Nasıl sinyal veriyorlar? Bu beyaz çizgilerimizin üstüne kalın yeşil mum çubuğumuzun çıktığı anda bize sinyal geliyor arkadaşlar. Biz o sinyali de sizlerle hangi video başlığımızda paylaşıyoruz? Yani şu anda iki hisseyi açma nedenimiz buradaki ok arkadaşlar. Bu oklu indikatör sayesinde bu videoyu çekiyoruz. Ama grafiği cazip olan hisseler başlığımızda biz ne yapıyoruz? İşte bu aşağıdaki birinci indikatör kırmızıdan yeşile döndüğü tarih ve ikinci indikatör beyaz çizgimizin üstüne kalın yeşil mum çubuğumuzun çıktığı an. İşte bunların tespitini de grafiği cazip hisseleri buluyoruz. Video serimizde sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. O serimizi de izlemeyi ihmal etmemenizi tavsiye ederim. Dedik Kütahya Porselen'de arkadaşlar yukarıda 96,02 seviyesine dokunmasını bekliyoruz. Az kalmış olmasından dolayı çok cazip gelmedi bize. Kapattık. Geldik Bülbüloğlu Vinç hissemize. Bülbüloğlu Vinç hissemizde durum nedir? Bundan 5 gün önce yükselişe başlamış. 2 gün önce bize sinyal veriyor. Diğer iki indikatörümüz de 4 gün önce sinyali yakmışlar. Peki bu sinyallerle birlikte hissemizin nereye kadar yükselmesini bekleriz? Aslına bakarsanız 162'ye kadar yükselmesini bekleriz orta vadede. Peki kısa vadede nereye gelecek? Kısa vadede ilk dokunacağı yer 97,47, daha sonraki dokunacağı yerde 108,43 seviyesiymiş arkadaşlar. Buralara gelmesini bekleriz Bülbüloğlu Vinç hissemizin. Dedik nereye gelelim? Kütahya Şeker'e isterseniz bir bakalım. Kütahya Şeker hissemiz ne diyor bize? Arkadaşlar böyle çok hızlı yükselip hızlı da düşebilen bir hisseymiş. Normalde alış fırsatını bundan 5 gün önce vermiş. Dün de mavi oklu indikatörümüz bize al sinyalini yakıyor. Yukarıya gidebilir mi? Evet. Daha önce 1, 2, 3, 4 kere yapmış olduğu gibi aslında ani bir yükselişle yukarıya yönelebilir hissemiz. Dedik bunu da geçtik. Başka ne var arkadaşlar? Marka, Vakko, Parsan. Markaya bakalım mı? Markaya baktık. Ne gördük arkadaşlar? Yani sinyali dün vermiş. Bu sinyalle birlikte yukarıya gidebilir mi? Yukarıya gidebilir. Ama nedense hissemiz arkadaşlar çok fazla primlenemiyor son zamanlarda. Bugün kapattığı seviye yine dünkü kapattığı seviyenin üstünde kalmış. Yavaş yavaş da olsa hissemizin en azından 59,57 seviyelerine kısa sürede bir dokunmasını bekleriz. Dedik neye bakalım, neye bakalım?
Atak Y hissesine bir bakalım isterseniz. Neymiş bu? Ata Gayrimenkul hissesi. Ata Gayrimenkul hissesinde bir kanal yapısı var. Aşağıdaki çizgimize dokunduğu zaman yukarıya tepiyor. Yukarıda da 12,80 seviyesi varmış. Oraya kadar hissemizin normalde gitmesini bekleriz arkadaşlar. Dedik. Nereye geldik? Neye bakalım? A1 yen bakalım mı? Hadi bakalım. Grafiğini açtık. Şöyle bir bakıyoruz. En dip seviyesi 23.71'lerde. Yukarıya son döndüğü seviye 25.5'lar. Hissemizde sinyal dün gelmiş. Ne kadar yükselebilir? Hissemiz 29.54'e kadar çıkabilir veyahut 31.44 veyahut 35,78 seviyelerine de çıkabilir. Burada önemli olan nedir? Aslında 4 gün önce veya 5 gün önce hissemize giriş yapmış olmak arkadaşlar. Üçüncü indikatörümüz burada geç kalmış olabilir bize uyarı vermekle. Matriks'e bakalım. Matriks finansal hissemiz ne yapmış? Evet, dün bir sinyal veriyor. Bugün kırmızı yakıyor. Burada geçilmesi gereken önemli eşik 20,08. 20,08'in üstünde bir gün kapanışı yapabilirse hissemiz yukarıya yöneldi diyeceğiz. Son yukarıya yöneldiğinde yatırımcısına ne kazandırmış? 26 günde %49 kazandırmış hissemiz. İsterseniz bu şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir de Çağdaş Çam'a bakalım mı? Çağdaş Cam. Çağdaş Cam'da da bir sinyal geliyor. Dün geliyor. Hissemizin normal şartlarda bu grafik yapısına göre gitmesini beklediğimiz seviye arkadaşlar kısa sürede 35,93. Ama hissemizin sanıyorum ki FK değeri biraz yüksek idi ve hissemizin lot fiyatı pahalı hale gelmişti. Bundan dolayı yukarı yükselirken biraz hacimsiz yoluna devam edebilir hissemiz. Dedik, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.